Çünkü izleyicilerden Erol Bulut konusu özellikle. Fenerbahçe'de Erol Bulut'un geleceği ne olacak? Merak konusu. Ilgaz Çınar'a da şöyle bir soru gelmiş. Kara bulutlar ne zaman dağılacak Fenerbahçe'nin üzerinden?
Sadece Fenerbahçe'nin üzerinde yok ki. <laughs> Beşiktaş hariç <laughs> bayağı bir bulut dolaşıyor yani <laughs> şeyde.
<laughs> İkinci sıradan başlıyor.
İkinci sıradan başlıyor hava durumu.
Hava durumu gibi diyorsun.
Onu da konuşuruz peki.
Parçalı bulutlu yani.
Ben kimime falan gidiyoruz sandım biliyor musun?
Evet.
Melike böyle öyle bir şey yaptı ki yani.
Şimdi ben kimime gidersek karışacak cevaplar.
Hı hı.
Hemen o yüzden gitmiyorum.
Ha tamam peki.
Hala çünkü futbolu kendilerine sevdiren isimleri paylaşıyorlar.
Sevdiren çok iyi, çok çok isim geliyor. Çok isim geliyor.
O isimler bir gelsin, ben yine ara ara okuyayım, ondan sonra ben kime geçeceğim.
Tamam. Şey vardı. Yani Malatya'ya bak Eder, Serginho, Carlos gelmişti abi.
<laughs> Sen,
<laughs> Eder hiç oynamamıştı. Ne oldu ya burası neresi falan deyip gitmişti. Öyle bir şeyler olmuş. Tam hatırlamıyoruz tabii ama ne olduğunu. Serginho kalmıştı. Carlos da kalmıştı yani. Carlos 2 sene falan kaldı hatta yani.
onlar Pele'nin takımda oynamışlardı değil mi?
82 Dünya Kupası'nda varlardı.
Hı.
Yani şeyde Serginho vardı. Eder var mıydı? Yoksa şeyden mi? Hani Sergio bazen yokluktan alırsın ya bu Joe falan da Brezilya milli takımındaydı hatırla şeyde 2014 Dünya Kupası'nda.
Hı hı.
Serginho biraz Beausejour <laughs> şeyinden de
Bulunmuş yani, uğramış.
<laughs> uğramışlığı vardı yani.
Güzel bir nostaljiden günümüze gelelim artık hadi.
Peki.
Erol Bulut.
Erol Bulut.
Milli arada yollar ayrılır mı Erol Hoca'yla?
Heh. Peki ters bir soruyla cevap verelim ya da fikir tartışması açalım. Eğer Fenerbahçe'nin aklında bu var ise bunun zamanı şimdi miydi? Yoksa daha önce alınabilir bir karar olarak karşımıza çıkabilir miydi? Erol Bulut, ben yolların ayrılması konusunda bahsediyorum. Kimseyle yollar ayrılmasın bu arada da. Ama sonuç itibariyle futbol bu, hayat bu yani.
Hı hı.
Başarı var, başarısızlık var. Beklenti var, beklentiyi karşılayamamak var. Bu yol hani iş akdinin sona erdirilmesi ya da karşılıklı olarak sona ermesinde bir sıkıntı yoktur bakın. Onu söyleyelim bir kez daha. Sanki bu kararı daha önce almalıydı Fenerbahçe. Şimdi düşünüyorlarsa eğer, ben öyle bakıyorum.
Şöyle olmuş olabilir mi? Karar daha önce alınmıştır. Haftalar belki de aylar öncesinden.
Uygun aday bulunamamıştır.
Heh, belki gelecek sezonda takımı evet bu isme emanet edebiliriz diyebilecek teknik adamı şu an bulunmuştur. Öyle mantıklı olabilir.
Ancak o. Yani mantık bir tek oturtabildiğimiz o mantık olarak yani.
Evet.
Doğru.
Yani bir anda yapılacak bir...
Çünkü zaten kısa yani 2 aylık bir hoca gelmeyecektir muhtemelen. Belki de o yüzden beklenilmiştir. Yani biz gelecek yıllarda da devam edebileceğimiz bir ismi evet şu an anlaştık ya da var öyle bir seçenek. O yüzden bu ayrılığı şimdi yapalım demek mantıklı olabilir.
Yani çok
Ama gerçekçi olmak gerekirse Erol Hoca teknik olarak evet belki çok başlılık vesaire vardı, belki rahat çalışamadı. Bunların hepsi bir kenara ama sonuçta her şeyin de bahanesi değil.
evet.
Teknik olarak gelecek sezonda mutlaka Fenerbahçe benimle devam etmeli. Ben şöyle bir şey oturtuyorum, şöyle oyuncular kazandırdım mesajını vermedi.
Bir de Fenerbahçe'de bu hoca değişimlerinde hep şey yaşandı. Takımın teknik direktörsüz kalması durumu, işte bir ara Tahir Karapınar geldi, onun dışında yardımcı hoca süreci oldu.
Evet.
Yani bu sıkıntıyı yaşamak istemiyor bence yeniden.
3 yıldır yaşıyor Fenerbahçe yalnız.
Evet.
Evet.
Yani Fenerbahçe Kulübü Başkanlığı Ali Koç seçildikten sonra yani şeyle başlayan, Philip Cocu'yla başlayan süreç, yani Fenerbahçe sürekli teknik direktör değiştiriyor ve 3.
Evet.
senede de yine teknik direktör değiştiriyor. Hani sezon başında biz çünkü bu transferlerle, Erol Bulut hamlesiyle en azından benim kurduğum cümle şuydu, sevgili Bülent Değerli'den de faydalanmıştım bu slogan noktasında.
Hı hı.
Hani Erol Bulut başarısızlığı tecrübe etti, artık başarıyı tecrübe etmek istiyor diye, ama tekrar bir teknik direktör değişimi muhakkak Ali Koç da istemiyordur bence. Yani yaptık 2 sene yaptık yaptık.
Tabii.
3. sene de aynı sürece girdik.
Evet.
Bu anlamda da bir sıkıntı. Hani kendi kişisel başkanlık kariyeri için de bir sıkıntı bu. 3 senede sezon bitmeden teknik direktör değiştirmek.
Şimdiden hatta geçmişe bakınca kötü bir dönem geride bıraktı.
Ancak Mustafa'nın dediği çok mantıklı. Hani şimdi o teknik direktörü bulduk. 10 hafta takımın başında. En azından idman raporlarına baksın, iyice gözlemlesin. Gelecek sene kimlerle oynayacağını, rakiplerinin kimler olacağını bul görsün. Ona göre bir plan yapsın diye.
Evet.
Olabilir.
Peki şu soru da var. Yerli hoca mı olmalı, yabancı hoca mı olmalı size göre? Size göre adaylar var mı? Bildiğiniz, bilginiz dahilinde olan.
Yani aday tabii ki öyle bir yetkimiz yok aday vermeye ama benim için yerli yabancı hocadan ziyade uyacak uymayacak, iyi veya kötü teknik direktör ayrımı yapmak lazım. Daha önce ama bir tek şöyle bir cümle kurmuştu. Mesela Daum adı geçtiğinde.
Evet.
Daum değil de Daum'un 95 Beşiktaş'a geldiği dönemler, 94'te galiba gelmişti. O dönemdeki model çok büyük bir heyecan getirmişti mesela. Yeni bir futbol kültürü getirmişti. O heyecanını Beşiktaş'a da yansıtmıştı. Daha sonra Fenerbahçe'ye yansıtmıştı. Bu tip daha böyle geleceği olan, nasıl futbolcu için diyoruz.
Gallardo gündeme geldi. River Plate'in teknik direktörü.
Evet, o şu an gündemde. Eğer öyle bir imzalar atılırsa mutlaka teknik adamın oynattığı futbola bakıp daha geniş geniş değerlendirmeler yaparız.
Evet. Çünkü ben hani Arjantin futboluna uzağız yani.
Ben de şu an iyi topçuydu kendisi ama <laughs> teknik direktörlüğünü.
Evet. Hep adı geçerdi Gallardo'nun.
Evet.
Ben sadece 2 sene önce vermiş olduğu bir röportajı hatırlıyorum. L'Equipe gazetesine vermişti. 2 veya 3 sene geçti. Özellikle Fransa futboluna hayranlığı, Sampaoli hayranlığından bahsediyordu. Onu hatırlıyorum. Bielsa hayranlığından özellikle bahsediyordu.
Hmm.
Yani Sampaoli, Bielsa aynı futbol oynatıyor mu oynatmıyor mu? Şimdi River Plate maçı izlemediğimiz için bilemeyiz.
Evet.
Yani ancak bir derbide Boca Juniors maçı izliyoruz. O da bize bir şey vermez, veri vermez.
Aynen. İmzalar atılırsa izleyicimizi bilgilendirmek adına izleriz.
Atılırsa bakacağız.
Nasıl bir oyun formatına sahip diye.
Bana futbolu sevdiren kişi Ilgaz Çınar'dır yazan var.
Vay.
Yok canım.
Güzel.
<laughs> Topu bomba diye götürürüz abi ama eyvallah. <laughs>
Yok, belki yorumlarınla şey yapmışsındır.
Sağ olsun, teşekkürler. Yani bu akşam Brad Pitt ve George Clooney olduktan sonra <laughs> yani şeye şaşırmıyorum yani.
Sevmiş. <laughs>
Oceans kaç peki? <laughs> Onu soralım.
Oceans 14 olduk. <laughs> Yani sonuncusunda çünkü Sandra Bullock falan oynamıştı yani. Daha bir bakılabilir bir. <laughs>
Ben bir yerden sonra izlemeyi bıraktım o seriyi ya. <laughs> Bilmiyorum yani. Bir yerde kaldı bende. Eleven'da kaldı herhalde bende. Selman Bey yazmış. Fenerbahçe teknik direktör Galatasaray başkan değiştirmekten ne zaman vazgeçecek? Bir türlü istikrar sağlanamadı. Başarı istikrarsız gelmez. Galatasaray'da da bir yandan böyle bir durum var. Adaylar arttıkça artıyor Ilgaz Çınar.
Yani herhalde adayların bir bildikleri vardır diye <laughs> düşünüyorum yani. <laughs> Hani mali açıdan bir rahatlama mı var Galatasaray'da? Çünkü böyle aday çıktıkça klişe şudur. Demek ki Galatasaray iyi yolda ki bu kadar aday çıkıyor.
Evet, değil mi?
İşte zor durumdayken elinizin için taşın altına <laughs> koymadınız.
Kimse yok lan.
O bizim bütün klişelerimiz yığılır orada.
Evet.
Göreceğiz. Ama o adaylı Galatasaray'ın adaylarında muhtemelen belirli başkan adaylarının lehine çekilmeler olacaktır. Koltuk ve sandalye karşılığında.
Hmm.
Löw gelirse şampiyonluk gelir mi Ilgaz abi? Mehmet Bey yazmış. Fenerbahçe'den bahsediyor.
Milli takımlar teknik direktörlerinin bu kadar uzun aradan sonra kulüp takımıyla çalışması, yani bunu her anlamda bakmak gerekiyor. Mustafa'nın dediği Daum örneği veyahut da Galatasaray'daki Feldkamp örneği, o zaman endüstriyel futbolla beraber mali anlamda da bu kadar büyük sıkıntılar yoktu. Bunu unutmamak lazım. Yani mesela Galatasaray'ın 14 yıl şampiyon olamadığı süreçte borcu 14 milyon liraydı. Bak dolar bile değildi. 14 senede borçtan bahsediyoruz.
Evet.
Biraz daha kaotik ortamdan gelmesi lazım bence Türkiye'ye gelecek olan yabancı teknik direktörlerin. Çünkü Joachim Löw muazzam bir havuz var elinde. Yani havuz, inanılmaz bir havuz var ve hiçbir derdin yok. Para derdin yok, primin derdin yok, o yok, bu yok, puan baskısıydı, kısa turnuva, uzun turnuva, şimdi bunların hepsi ayrı ayrı şeyler.
Oturmuş bir sistemden geliyor. Hı hı.
Joachim Löw'ün kulüp tecrübesi tekrar nasıl olur? Ben kafamda çok oturtamıyorum. Hele bir de Türkiye'de.
Çok uzun zaman oldu değil mi? Kaç sezondur çalışıyor?
Yani 10 seneyi geçti.
Bir Euro 10 sene rahat var. Fazla yani.
10 sene rahat fazla da hani 10 sene rahat var Joachim Löw'le beraber.
Evet, evet.
Böyle daha bir şey Avrupa'da hani Almanya gibi oturmuş sistemi değil de biraz daha böyle <laughs> derbeder olmuş teknik direktör diyelim biz ona her anlamda. Bizim kulüplere yakın. Ama mesela Daum geldiğinde, Feldkamp geldiğinde böyle değildi ama. Sadece saha açısından biz şeydir, antrenman tesisi ve saha olarak karşılaştırma yapıyorduk.
Evet.
Bunu unutmamak lazım. Hatta galiba Karl-Heinz Feldkamp'tı Türkiye'deki zemini görüp patates tarlası diyen. Ne eşleşmesiydi o?
Löw Türkiye'den burada 2000'de gitmiş.
İlk, e,
2000 yılında.
ilk
Tam Adana Spor'du sonra çalıştırdı zaten.
Hı hı.
Ondan sonra gitti de.
galiba ilk Derwall önce siz bu sahaları halletmeniz lazım diyen o.
O geldi.
Derwall diyor onu.
Derwall geldiğinde onu söylüyor zaten. Ahmet Akçanlar, Ahmet Hoca yardımcısı Derwall'in tercüman yardımcı noktasında.
Evet.
Bir Avrupa Kupası eşleşmesinde Feldkamp o lafı kullanmış.
Hmm.
Bayern Uerdingen mi oynamıştı bir Türk takımıyla? İnönü Stadı için kullandığı bir terimdi Feldkamp'ın. Biz o zaman sadece saha ve tesis karşılaştırması yapıyorduk.
Evet.
Bunu unutmayalım. Şimdi her şeyin karşılaştırmasını yapıyoruz. Yani Fatih Terim'in makas açıldı dediği bu zaten.
Görkem Bey sormuş.